C H P Karabağlar Belediye Başkan Adayı Helil Kınay, vatandaşlar ve sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya geldi. Kınay, bizler susarsak kimsenin umudu kalmaz. Hepimiz varsak var olacağız dedi. Seçimde dayanışma istedi. C H P Bayraklı Belediye Başkan Adayı İrfan Önal gençlerle buluştu. Projelerini anlattı. Önal, göreve geldiğimizde gençlerin sosyalleşebileceği, eğitimler alabilecekleri merkezler oluşturacağız dedi. İstihdam destek ofisleri kurma sözü de verdi. C H P Konak Belediye Başkan Adayı Nilüfer Çınarlı Mutlu, çarşı pazar dolaşıyor, seçmenden oy istiyor. Mutlu, otuz bir Mart'tan itibaren Konak'la ilgili tüm kararları komşularımızla birlikte alacağız. Konağı masa başında değil kentin içinden yöneteceğiz dedi. A K P'nin Torbalı Belediye Başkan Adayı Özgür Erman Çağlar iddialı açıklamalar yaptı. Biz bu seçimi kazanacağız. Çünkü saha bizi çağırıyor, vatandaş hizmetsizliği gördü. Gerçek belediyecilik için yeniden bizi seçmeye hazır dedi. C H P Buca Belediye Başkan Adayı Görkem Duman'ın Kuruçeşme'deki seçim ofisi miting havasında açıldı. Duman, Buca'da çok güzel bir kumaş var. Terzisi de biz Bucalılar olacak dedi. C H P'ye kaybettirmek için çalışanlar var, mücadelemizi daha güçlü yapacağız dedi.